İnsanların e, burayı e, oturma yeri olarak, yaşam alanı olarak kullandığı belirtiliyordu. Şimdi arkadaşımız Eren Coşkundili hazırmış. Biz olay yerine bir dönelim. E, Eren, e, olay yerinden son bilgileri senden alalım.
Serhan Başbaşkan, son durumu hemen aktaralım sizlere. Malum ki sabah saatlerinden bu yana sekiz kırk beşten bu yana bir arama kurtarma çalışması sürüyordu. Enkaz altındakileri arama çalışması sürüyordu. Ee, ve şu an itibariyle o çalışmaların artık e, tamamlandığını söyleyebiliriz. Maalesef ki hayatını kaybeden bir vatandaşımız olduğunu ve sekiz yaralının da olduğunu belirtelim. Sabah saatlerinden bu yana devam eden o arama kurtarma çalışmalarında artık sona gelindi. Ancak ekipler halen daha burada. UMKE ekipleri, AFAD ekipleri burada dinlemelerini, enkaz altında olup olmayacak kişilerin, enkaz altında hala birileri var mı daha doğrusu, bunların e, çalışmalarını yürütüyorlar, aramalarına devam ediyorlar. Ama enkaz altında olduğunu bildiğimiz e, Davut Gül'ün de, Vali Davut Gül'ün de açıklamasıyla öğrendiğimiz o dokuz kişinin e, sekizinin yaralı olarak kurtarıldığını, bir kişinin ise maalesef hayatını kaybettiğini e, belirtmiş olalım ve arama kurtarma çalışmalarında da sona gelindi. Şimdi ise bu binanın çökmesiyle birlikte aslında binanın tabii ki de e, durumunu konuşacağız. Acaba bina neden çöktü? Hemen şimdi bunu e, uzmanına soralım. Yanımızda Murat Uzan var. Arama kurtarma uzmanı Murat Uzan'a soralım. Efendim, öncelikle şunu sormak istiyorum. Sabah saatlerinde malum bilinmeyen bir nedenle diyoruz ama bu binanın çökmesiyle ilgili de aslında çok fazla teori ortaya atılıyor. Bina seksen sekiz yılında inşa edildi ve otuz altı yıllık. Neler söylersiniz? Yaşının etkisi var mıdır? Sizce neden çöktü?
Şimdi şöyle, e, biz Haber Global'le bununla alakalı bir sürü haber yaptık e, sizlerle de. Yaptığımız haberlerdeki konu tam da buydu. Biz dedik ki hani depreme karşı binalarımızı güçlendirelim, dikkat edelim, zayıf olan binalar var. Kimi yerlerde tavırlarla karşılaştık, sizin muhabirlerle ilgili tartaklandı vesaire. Buna rağmen e, bu konuda e, direterek bu çalışmaları yaptık. Öncelikle ben sizlere de teşekkür ediyorum, yani Haber Global'e bizlerle beraber bu çalışmaları yaptığınız için, insanları bilinçlendirdiğiniz için. Bugün de bunun tam da aynı noktasının daha vahimini gördük. Daha bir deprem yok, bir sallantı yok ve bir bina bu şekilde çöktü ve e, yaralılar ve ölü, ölü var veya ölüler var. Bu noktadaki e, acı durum gözümüzün önünde. Bunların nedenleri belli. Bir kere bu bölgede yani otuz beş kırk yıl önce yapılan binalarda sadece Küçükçekmece değil, Bakırköy öyle, e, Büyükçekmece öyle, yaptığımız tüm haberlerle alakalı binalarda kullanılan deniz kumu söz konusu. Deniz kumu nedir? Şimdi deniz kumu kullanı, e, yıkanmadığı takdirde ciddi manada tehlike arz ediyor. Ciddi manada. Bu yıkanırsa, evet.
Bu arada bir parça da geldi. Şimdi bakalım bu e, aslında çöken binadan bir parça.
Evet.
Bize ne ifade ediyor bu parçaya baktığın zaman?
Ya bakın şimdi bunun normalde böyle normalde ufallanması, ufalmaması lazım. Mesela bakın. Bu böyle ufalıyor.
Çok kolay bir el darbesiyle bunu parçalayıp ben onu alayım.
Bu kadar yani. Evet. Bu kadar, evet. Bu başka bir tane daha büyük beton olursa daha iyi.
Bizde kalsın. Öyle mi? Bir büyük bir parça daha mı alalım?
Daha daha anlam.
Tamam.
Büyük beton yok, girip alabilirsin oradan parça.
Şimdi binanın yapısına baktığımız zaman, yani diyorlar ki binanın tadilatta olduğunu söylüyorlar.
Evet.
Binanın aynı zamanda e, çok eski olduğunu da zaten biliyoruz.
Karot numunesi alındığını biliyoruz.
Hı.
Şimdi burada binada e, dikkat ettiğimiz zaman görüntüye göre Bu yapı öne doğru çöküyor. Yani öne doğru çöktüğü zaman buradaki bir tane sebep var. Kuvvetle ihtimal öndeki e, çok hasarlı olan e, bir kolondan başlayan bir yıkıntı söz konusu. Öndeki kolonlardan bir tanesi. Yani önde üç tane kolon varsa köşe kolon e, zayıflayarak bina evrilerek dönüyor. Yani tabii tabii binanın çökme nedeni o.
Yani bina bu yüzden mi yola doğru çöküyor?
Yoksa bakın bazı binalar olduğu yere çöküyor. Neden? Bütün kolonlar zayıf çünkü. Bazı binaların alt katı çöküyor, üst katı çökmüyor. Bunların tabii yüzlerce e, farklı şeklini biz afet bölgelerinde gördük. İşte sizlerle e, büyük Kahramanmaraş depreminde de gördük. Yani Kahramanmaraş iki tane de büyük deprem oldu. İkisinde de bu durumlarla karşılaştık. Buradaki binaya dönecek olursak bu binadaki sebepler var. Bir tane sebep değil. Bu binada muhtemel belki bir kolon kesilmiş olabilir ihtimalinin üzerinde biz de duruyoruz. İhtimal üzerinde durmasanız da zaten binanın kolonları ciddi manada zayıf. Yani kolonlar zayıf, içindeki demir donatısı, nervürsüz demir var. O zaman da nervürlü demir zaten yoktu. Bunların bütün bu sistemler ne yaptı bu sefer de çimento özelliğini kaybedince, e çünkü nedir? Tuzla beraber bir araya gelince çimento özelliğini kaybetti. Ve bu şekilde bir çökmeye neden oldu yani.
Peki biz şimdi binanın evet eski olduğunu söylüyoruz. O zaman hani malzeme şartlarına baktığımız zaman da diyorsunuz ki çok dayanıklı olması muhtemel değil ama yeni binalarda da çökme görüyoruz. Yani o zaman bir de burada aslında yapım sürecinde ne kadar önem veriliyor binanın sağlamlığına, bu da çok önemli değil mi?
Şimdi tabii biz onu da çok araştırdık bizim teknik ekiplerle beraber. Bizim Sarıkaya Arama Kurtarma Acil Yardım Derneğimizin teknik ekipleriyle beraber biz bunu araştırdık. Şimdi bu çıkına, çıkan konu da gerçekten çok vahim. Mesela işte Hatay'da, Adıyaman'da ve diğer bölgelerde çökmelerin nedenini şu, acı nedeni bu. Şimdi kullanılan malzeme doğru, kum doğru, yıkanmış kum, temiz kum. İki, beton, betonun oluşması için gerekli olan agrega ve çimento ve e, bütün oranlar birbiriyle aynı. Çünkü hazır beton bu zaten. Bunun yanlış bir şekilde e, santralden çıkma ihtimali yok. Yalnız burada çok daha vahim ve problem bir durum söz konusu. E, bir bir e, sorun söz konusu. Buradaki sorun şu. Yeni binaların çökme nedenini açıklayacağım şimdi size. Donatı doğru, etriyeler doğru, bütün sistemler doğru. Fakat ne yazık ki bu beton dökülürken beton e, bütün vatandaşlarımızda bir seyreden milyonlarca insan var sizi. Bunlar da e, bilir ki yoğurt kıvamında olması lazım. Fakat bu beton dökülürken yoğurt kıvamını e, ne yazık ki beton hızlı dökülsün diye vibrasyon e, durumunu yapmak için gerekli olan makinayı da kullanmayarak ve bunu da sula, sulandırarak dökme söz konusu. Çimento bu sefer ne oluyor? Çok ince bir malzeme olduğu için çimento akıp gidiyor.
Çökme nedeni beton dökülürken yan taraftan tekrar büyük hortumlarla betonun içine su verilmesi. Yani siz şimdi ayranın içine fazla su katarsanız ne olur? Su olur. Çimento da gidiyor bu şekilde.
Yani bunun sebebi şu mu? İnşaatın daha hızlı gerçekleşmesi için mi yapıyorlar bunu?
Betonun, betonun hızlı dökülmesi için içerisine su katılıyor. Su katıldığı için de yeni binaların çökme nedeni bu. Eğer tabii herhangi bir kolon kesilmediyse veya benzeri bir sorun olmadıysa. Nedeni bu. Kesinlikle.
Peki şunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani herhangi bir şekilde bir sarsıntı yok. En ufak bir deprem yok, sarsıntı yok. Ee, bir sabah vakti bir kalkıyoruz ki İstanbul Küçükçekmece'de bir bina yerle bir olmuş. E bunun gibi İstanbul'da daha binlercesi var deniyor.
Evet, bu bölgede sizlere de haber yaptık. Şu arka tarafta ben size en az on tane bina gezdirebilirim. Bırakın bir tahta parçasıyla betonun betonu kırdık yani. Betonu kır, kırıp dökebiliyoruz yani. Bir e, kurcalayarak yani düşün tahtayla. Tahtayla beton hiç e, dökülür mü yani böyle?
Gösterelim mi örnekler üzerinden şimdi içeriden?
Ya bunlar da tabii kendi duvarlardaki örnekler. Yani burada pek e, yani şöyle te, e, gösteririz ama e, bunlar çok e, bozulmayacak yani. Bunlar bir şekilde diğer bir beton parçası getirebilseler biraz da arkada kaldığı için çok getiremiyorlar. Ondan dolayı bir bekleme söz konusu. Evet.
Yani o zaman İstanbul'da bunun gibi binlerce bina olduğunu e, ve tehlikenin de aslında çok büyük olduğunu söyleyebiliriz. Olası bir depreme kalmadan bile herhangi bir sarsıntı olmadan bunları görebiliyoruz.
Evet, tabii. Evet.
E, peki şeyi nasıl değerlendirirsiniz? Yani bu binalarla ilgili mesela neler yapılmalı o zaman? Tekrardan işte bu karot testi örnekleri e, gündeme gelmeli mi? Yani biz depremden sonra bir unuttuk malum, ne düşünüyorsun?
Şimdi karot testi tabii ki bu yeni binalarda da özellikle yani eğer inşaatlar kontrol edildiyse, yani burada nedir? E, bu şöyle bir e, kontrol mekanizması var inşaatları yapılırken. Siz bir inşaat yapınca önce ruhsat alıyorsunuz. İşte temel ruhsatı vesaire. Ondan sonra inşaat yapımı ile alakalı size belediye diyor ki tamam, siz bu projeye göre bu inşaatı yapabilirsiniz. Siz bu yeni inşaatı başladığınız zaman burada şöyle bir şey yapıyorsunuz tekrar. Sizi denetliyor. Yani sizi müteahhiti yalnız başına kesinlikle bırakmıyor. Bir e, yapı denetim firması sizi denetliyor. Yapı denetim firması bunun betonunu, demirini, donatısını, etriyesini vesaire tüm statik olayları denetliyor. İşte kolon açıklıklarını denetliyor. Ondan sonra size diyor ki evet, siz buraya bu binayı yapabilirsiniz. Bu da yetmiyor. Mesela bu bölge, bu mahallede e, kontrol mühendisi var. E, işte Küçükçekmece Belediye'mizin e, İmar Müdürlüğü'ne bağlı kontrol mühendisleri var. Bu kontrol mühendisleri kendi altlarındaki diğer mühendislerle beraber buradaki bunlar da denetliyor. Bu denetlemeler sonucunda bu denetlemeler sonucunda size diyor ki tamam, buraya bu betonu dök. Beton dökülürken de numune alınıyor. E kardeşim, numune alıyorsun da burada sen görmüyor musun bunun içine su katıyor bu adam. Yani burada büyük bir sorun söz konusu.
Sorumlu kim? Belediyede sorumlu, yapı denetimde sorumlu. Ha, burayla alakalı değil ama yeni yıkılan bina, eğer bina deprem mevzuatından sonra yıkılmışsa eğer, bu bina yıkılma nedeninin sorumlusu birinci derecede tabii ki müteahhiti içeri atıyorsunuz ama müteahhiti attık içeri. Müteahhite bu yolu veren veya müteahhitin bu konudaki inşaatı döken şantiye şefi, oradaki acımasız ve ne yazık ki karaktersiz diyeceğim, bu e, ima, imalatı yapan kişi buradaki e, olayın içerisine su kattığı için bir sorun meydana geliyor.
Yani hem ekonomik sebepler bazen gösteriyor kendini, hem daha hızlı inşaatı bitirmek, daha çok e, gelir elde etmek gibi sebeplerden böyle dayanıksız binalar yapıyoruz.
Zaman, zaman, zaman. Evet. Yani zamanı, zamandan dolayı
Ve otuz altı yıllık da bir bina. O zaman binaların peki zaman içerisinde, yani diyelim ki seksen sekiz yılında da bu bina tam anlamıyla güvenilir bir şekilde yapılmış olsa bile otuz altı yıl içerisinde zaten e, kendi içerisinde de zarar görmez mi?
bu kadar zarar, bu kadar zarar görme ihtimali yok. Eğer o zamanki duruma göre normal bir çalışma yapsaydılar, yani o zaman eğer ki burada yıkanmış bir e, deniz kumu kullansaydılar, yıkanmış deniz kumu, burada böyle bir sorun olmazdı. Kesinlikle. Yıkanmış olacaktı. Yani tuz olmayacak. Aynı şekilde hani deniz kumu, nehir kumu da aynı tehlike. Nedir? Onun içinde de mil var. Birisinin içinde tuz var, e, çimentonun düşmanı. Diğerinin içinde de tuz var, çimentonun düşmanı. Bunlar korozyon dediğimiz, korozyon dediğimiz e, olayı meydana getiriyor. Yani demirin kendi içinde ufalanması ve ne yazık ki diyelim ki yirmi ikilik demirin onluk demire düşmesi durumunu meydana getiriyor. Yani o zaman yapılsaydı işte nervürlü demirdi, bu şekilde bir çökme olmazdı. Ha, depremde ne olurdu? İstanbul depreminde ne olurdu? Burası çökmez miydi? Çökebilirdi yani. Yani çökerdi demek yanlış ama şu anda durduğu yerde bu binanın çökmesi kadar vahim bir durum olamaz yani. Bu imkansız, kabul edilecek bir durum değil. Kabul edilecek bir durum değil.
E, çokça da haber yaptık. Yine Haber Global ekranlarında da sayısız haber yaptık. Sizlerle de çok haber yaptık. E, peki bireysel olarak da yani özellikle bugünden sonra da vatandaşlarımız herhalde ya bizler de bir binamıza baktıralım diyeceklerdir herhalde. Onlar için ne söylersiniz?
Şimdi bakın biz mesela biz de kendi derneğimiz olarak da bu konuda e, bu karot numuneleri e, aldırarak belli bir çalışmalara destek olmaya çalışıyoruz. Yani bazı firmalar da tabii bu noktada çok astronomik rakamlara e, ne de, e, astronomik rakam çıkartıyorlar. E, millet de toplanıp bunu vermeyelim diyor. Aslında ne kadar pahalı çıksa bile buradaki canlar geri gelir mi? Gelmez. Yani bir an önce e, röntgen, yani kolonlardaki röntgenin çekilerek, yani kolonlardaki donatı röntgeninin çekilerek etriye açıklıklarını görecekler. Bundan bir de dedektörümüz var. Dedektörle beraber de demir yerlerini kontrol edilip ondan sonra da beton mukavemet testi yapılacak. Sonra da karot numunesi alınacak. Karot numunesinden sonra zaten buradaki e, çekmece bölgesindeki birçok e, şeyin e, efendim e, birçok Binanın da bu noktada ne yazık ki C yirminin altında bile olma durumu söz konusu. Ne yazık ki.
Şimdi İstanbul genelinde de zaten e, önceki yayınlarda da inşaat mühendisleriyle de konuştuk. Hep şundan bahsediyor. Yani binanın şimdi tadilatta olması da belki yıkımına etki etmiş olabilir diye. Böyle bir şey öngörüyor musunuz? Yani tadilatta olması binayı ne kadar etki edebilir yıkılacak kadar?
Şimdi ancak o bina enkazı kaldırıldıktan sonra ben bu şeyi şöyle size cevap verebilirim. Karot numunesinin alınma şekli var karotun. Mesela biz de birkaç yerden e, hatta çok önemli bazı yerlerden bizim teknik grubumuzla beraber e, bir şey e, karot numuneleri aldık. E, e, inşaat mühendisi ekibimizde. Karot numunesi önceden dedektörle bakıyorsunuz. Diyelim ki şöyle bir şey var. Diyelim şöyle bir şey düşünün. Bunlar donatılar. Donatılar. Donatıların üstünden, donatıların üstünden karot alırsanız demiri kesersiniz. Ya bu boşluktan alacaksınız. Yani boşluktan eğer bunlar delerken etriye veya demire bir e, zarar getirdilerse çökmesini hızlandırdı. Kesinlikle bu böyle. Kesinlikle. Bu da alınan karot numunesini görmek lazım. Bu karot numunesi işte son zamanlarda Aselsan'ın yaptığı çok süper makineler var. Bunlarla beraber milimi milimine neredeyse şeyi gösteriyorlar. E, dozajını ve betonun durumunu bize söylüyor. E, yani acayip bir şekilde çok çok e, şaşırtacak şekilde dünyadaki birçok makinenin yanında Aselsan'ın yaptığı bu e, sistem çok acayip bir şekilde bize yönlendirmiş oluyor. Karotun alındığı yer çok çok önemli. Eğer donatıyı kestilerse binanın yıkılmasına neden. Zaten bu bina ne olacaktı diye sor, sordunuz demin. Bu bina ne olacak? Zaten kesinlikle şeyde yıkılacaktı. Yani İstanbul depreminde yıkılacaktı. Herkes işte yedi şiddetinde olacak, altı buçuk olacak. E altı buçuk olunca çok mu rahat edeceğiz? Ya bu bina durduğu yerde yıkılıyor. Yani bu, bu inanılmaz bir şey. Ya sen altı buçuk şiddetindeki depremi küçümsüyorsun. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle inanamıyorum yani. Bunu hem bizim bilim insanlarımız hem de vatandaşlarımız bu işi dalgaya alıyor. Böyle bir şey olamaz.
Yani büyük bir deprem beklenmiyor diye ne rahat olmanın bir alemi yok o zaman.
Ya ne büyük depremi, altı buçuk olsa rahat mı edeceksiniz? Edin abi. Bakın burada durup dururken bina çöktü. Ve bunun örnekleri var. Yani şimdi yarın beş şiddetinde oldu, olan bir depremde kaç tane bina çökecek bu bölgede? Büyükçekmece'de, Bakırköy'ün orada veya diğer bölgelerde kaç tane bina çökecek yani? Bunu çok iyi bir şekilde e, e, irdelemek ve anlamak lazım yani bunu. Bu tarafa mı dönelim?
Ee, ambulansın gelmesine biraz daha var. Son olarak e, şunu da belirteyim. Yani e, bugün çöken binanın tabii yaşında çok fazla olduğunu söyledik ama şöyle mi geçiyoruz?
Evet.
Bu bina ile ilgili de dediğimiz gibi çok fazla teori de ortaya atıldı. Bundan sonrası için de hani alınacak örnekle birlikte tabii kesin sebep ortaya çıkacak ama yani e, bireysel anlamda da baktığımız zaman testimizi yaptıralım, değil mi?
Evet. Ya bütün bu konularda yapılacak bir şey var. Binalar kesinlikle ve kesinlikle testlerini yaptıracak. Testini yaptıracak binalar, bu kadar.
Peki. Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun, sağ olun. Peki, teşekkürler. Evet, Serhan Başbaşkan, e, Murat Uzan'a sorduk. Kendisinin binayı neden yıkıldığına dair e, görüşlerini aldık ve kendisi özellikle şunun altını çiziyor ki e, binanın hem yaşından sebep hem de kullanılan malzemenin kalitesiz olabileceğinden sebep yıkılmış olabileceği ihtimali üzerinde duruyor. E, bizler şu anda burada arama kurtarma çalışmalarının tamamlandığını biliyoruz. E, maalesef ki bir vatandaşımızın hayatını kaybettiği bilgisini de vermiş olduk. Gelişmeleri oldukça aktarmaya devam edeceğiz.
Evet, e, bu yıkımın olduğu yerden e, Eren Coşkundili e, arama kurtarma uzmanıyla beraber e, son bilgileri de bizlerle paylaşmış oldu.